Özellikle ilişkilerde biz bağımlılığı istemiyoruz. Çünkü bağımlılık hani kötü alışkanlıklarda var olan bir şey. İşte alkol bağımlılığı gibi, sigara bağımlılığı gibi hiçbir şeyin bağımlılığı doğru değil, iyi değil, olması gereken bir durum değil. İlişkilerde de hiç doğru değil. Onun için ilişkilerin yeni başlamış gibi olması lazım ve ilişkilerimizi hep taze tutmamız lazım. Hep yeni tanışmış gibi olmamız lazım. Bunun için ne yapabiliriz? Yaratıcılığımızı kullanmamız lazım. Özellikle bu konuda e, farklı işler yapmamız lazım. Hep aynı şeyleri değil. İşte bir gün sinemaya gitmek, bir gün tiyatroya gitmek olabilir. Bir gün e, birlikte bir şeyler yapmak olabilir. Ama hep aynı şeyleri yapmak değil. Değişik bir şeyler yapmak, farklı bir şeyler yapmak, farklı bir şeylere karşı taraf belki başında ama ne gereği var, gerekmiyor, işte rahat edelim, oturalım, uyuyalım, dinlenelim gibi düşünebilir. Ama bazen bir itici güç olursa, bir motivasyon olursa ne iyi etmişiz de yapmışız, ne iyi etmişiz de gelmişiz, gitmişiz diye düşünebilir. Onun için biraz motive edici olmak lazım. Birazcık cesaretlendirici olmak lazım. Birazcık karşı tarafa gayret gösterilirse bunun emeğin karşılığı her zaman güzel bir şekilde görülecek, alınacak. Bu imajın, bu bilginin aktarılması, gösterilmesi lazım. Teşekkür edilmesi lazım. E, mutlu olduğunun belirtilmesi lazım. Hatta belki bir defa değil birkaç defa teşekkür etmek lazım. E, güzel yaşayan, yaşanılan şeyleri gördüğünüzü, fark ettiğinizi, hoşunuza gittiğini, bunlardan bir tane daha yaşamak için can attığınızı anlatmak, söylemek lazım. Ama çok fazla ısrarcı olmamak lazım. Çok fazla olmazsa olmaz diye işin üstüne gitmemek lazım. Koşut koymamak lazım. Koşullar koymamak lazım. Cezai yaptırımlar hayatımıza olabildiğince sokmamaya çalışmak lazım. Olabildiğince ödüllendirmek, iyi yapılan şeyleri, güzel yapılan şeyleri öne çıkartmak, desteklemek ve başkalarının yanında olabildiğince eşimizin yaptığı veya arkadaşımızın, sevgilimizin yaptığı güzel şeyleri anlatmak lazım. Ama bunları abartmamak lazım. Çok abartmak da bu işlerin doğru olmadığına, gerçekte böyle olmadığı konusunda kafa karıştırabilir, soru işaretleri oluşturabilir. Bunlar da bizim için yani gelecekteki ilişkimizin sabit kalması, güzel olması ve güçlü olması ve uzun soluklu olması için çok önemli.